Gündüz rahatız diyordunuz ha? Ben buradaysam rahat olmayacaksınız. Olmayacaksınız.
Evet, erken başlamadık.
Bunların asıl bölümü Maksud'un peşinde. İlçeden takviye gelmesi de en az 4 saat sürer. Havanın kararmasına ne kadar var?
Yarım saat 40 dakika.
Güzel. Hesap ortada. Şimdi sindireceğiz. Hava kararınca da çatışmaya başlayacağız. 3 saat sonra bu karakol yok.